Nazilli'mizi tanıtmaya devam ediyoruz. Nazilli'de deve güreşi için güzel bir hava vardı. İnsanlar burada güzel bir hafta sonu geçirmek için buraya gelmişler. Deve sahipleri develerini, araçlarını taşımaya başlamışlar. Biraz geç kaldık çalışmalarımızdan dolayı. İyi seyirler. Gördüğümüz kadarıyla develeri kamyonların kasalarına almak da çok zor bir iş.
Adamım benim adamım. Gel abi, gel. Ama gel. Gel, gel. Çek.
Vatandaşlarımızın ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Çek bir daha. Bunu gel, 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 Ali gel, gel. Yürü.
Allah
Kalabalık şey mi? Devre zaten insandan kalabalık ya. O hala düzeldin.
Buraya iyi ki gelmişiz. Samet kardeşimizle tanışma fırsatı bulduk. Bizi gerçekten çok sevdi.
Oktay'a gel lan Oktay'a. Oktay'a.
Sen develeri seviyor musun peki?
Evet, çok. Çok.
Öyle mi? Çok heyecanlı mı geliyorsun deve?
Evet. Evet, çok. Çok.
Senin ismin neydi?
Mesebet.
Samet.
Evet.
Samet.
Do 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 T do T T adı Semet.
Devenin adı da mı Samet?
Evet.
Aa, Allah Allah.
Evet.
Sahibi o, o şey oldu.
Aha bu.
Ne yapayım?
Do Me Mesemet. Ayşe Ayşe Mesemet. Hacara ev. Pıkır ev. Adara. Asburu. Çıkara. Macera adara. Sal. Sal. Kıkır. Tıha.
Samet kardeşimiz devesini göstermek istedi. Hadi hep beraber görelim.
Ama bu.
Yürü Hüseyin ileride.
Alın alın alın. Oğlum bu çocuk kapı aç.
Samet, Samet teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Abi sen benim numaranı ver. Bunların hepsi benim WhatsApp'ta atıyor.
Tamam.
Dur. Dur gözlüğü dikkat et. Kardeşim şöyle abi.
Bize salla.
Vay! Cebelin mi?
Samet kardeşimiz hayatında hep mutlu olmasını Allah'tan temenni ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal Samet.
Bu da beyin takım, ben varım kardeşim.
Güvenlik açısından insanlar develerinin başında varacağı yere kadar bekliyorlar.
Anne. İrfan. İrfan abi. Mehmet abi aç.
İsmim Hüseyin Kaçmaz. Aydın Nazilli Aslan Mahallesi'nde oturuyor.
Öyle mi?
Paşabey devesi de, devemiz var.
Nasıl bugün deve güreşi kısaca yorumlar mısınız?
Deve güreşi bir güzel bir şey. Yani heyecan.
Peki burada e, devenizler nasıl bir
Devemiz Allah'a emanet güzeldi. Yani görevini yaptı, şeyini yaptı. Yani
noktalardan önce mesela nasıl bir
bu güreşlerden önce mi?
evet.
Güreşlerden önce ta cuma günlerden suyuna yemini kesilir. Şişmesin diye. Yani bu cumartesi günü hiçbir şey verilmez.
Aynı futbolcular da öyle değil mi?
Aynen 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 onlar da.
Futbolcular da yemek yemiyorlar, şey yapmıyorlar. Bunlar da öyle bir güreşe hazırlanıyor yani.
Evet. Tabii.
Deve sahipleri develerin araçlarının içerisinde uygun bir şekilde oturmaları için çalışıyorlar.
Yolda indireceğiz ya ona. Ne oldu indireyim diye. Abi geç o tarafa, abi geç. Kapa kapat, kapa kapat. Arıyor, arıyor, arıyor. Kapa kapat. Yat, yat.
Bütün kontroller yapıldı. Yola çıkmak için hazırlar. Bir deve güreşinin sonuna daha geldik. Bir dahaki deve güreşinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.